Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Başkanı Yukiya Amano, Genel Kurul toplantısında yaptığı konuşmada üye ülkeleri nükleer malzeme kaçakçılığıyla mücadelede işbirliğini arttırmaya çağırdı. Yukiya Amano, tespitlerimize göre şu anda dünyada dört yüz otuz iki reaktör bulunuyor. Gelecek yirmi yıl içinde üç yüz elli yeni nükleer reaktörün inşa edileceğini tahmin ediyoruz. Kuzey Kore'nin nükleer programına ilişkin sorunlar giderilemedi. Nisan iki bin dokuzda nükleer silahların yayılmasının önlenmesi antlaşmasını tek taraflı olarak iptal eden Kuzey Kore'nin nükleer tesislerinde denetim yapamıyoruz dedi. Amano, Orta Doğu'nun nükleer silahlardan arındırılması konulu bir konferansın yirmi bir yirmi iki Kasım arasında Viyana'da yapılacağını belirterek Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun konferansa destek vereceğini söyledi. Amano, İran ve Suriye'nin nükleer programlarını güvence denetimleri antlaşması çerçevesinde izlediklerini de söyledi.
Needs for addressing the challenges of the climate change.
İran Atom Enerjisi Kurumu Başkanı Davani ise bazı Avrupa ülkelerinin gizli nükleer programları bulunduğunu ileri sürerek Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun bunun üzerine gitmemesini eleştirdi ve bu konuda çalışma yapılmasını istedi.
و کاری نکنند که به
Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun Viyana'daki merkezinde bugün başlayan Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Genel Kurul toplantısının yirmi üç Eylül'e kadar devam edeceği bildirildi.
و نیز بالا بردن.